Arkadaşlar, ben efendim sizlerle birlikte hepiniz P U B G Mobile Lite videosuyla karşınızdayım.
Şimdi o iyi mi oluyor kötü mü?
Karşınızdayım.
Ben, ben vektörü aldım.
Neyse neyse.
Tamam. Bak gel vereyim ben her şeyini. Gel gel.
Ha, eklentileri ver.
Ben, ben aldım silahı. Orada silah var. Bir dakika.
Ne alayım ben?
Adam var. Scar burada.
Gerçek mi?
Evet. Lan burası stadyum.
Lan kastı.
Bot mu olur? Hadi hadi.
Kastıysa adam var.
Enemy! Enemy down!
Peki.
Hayır dur dur dur. Ha. Dur dur daha belki başkası ba başkaları da olabilir. Pompalıyı var. Aha, kar tanesi acık seti. Seviyorum ben bu seti ya.
Tamam. Hadi burası. Bak hiçbir şeyim yok. Şurada kafası.
Sana enerji olur, enerji vereyim mi? Burada şey var.
Üstünün keyifli diyeyim de. F P S mermisi.
Sana biraz şey vereyim mi?
Ne?
Enerji.
Var var. Sadece var. Şunları da al.
Al bombayı.
Aha A K M. Buraya şey bıraktım. Şey, Alper seninkini bıraktım. Şuna lazım olan şey. Şey var yani.
Ne?
Şurada şöyle şey. Bak tam var. Gel gel burada şey var Alperen. İleride en, en dipte.
Enemies ahead!
sıfır kırk beş. Ben basamıyorum şu sargı.
O vektörü vektör kalsın ya. Vektör çok hızlı ateş ediyor.
Alperen burada V S S var.
Neyse sevmem.
Ama kaplaması var.
Kaplama, kaplaması nasıl olsun?
Alacağım mı?
Almayacağım ya.
Emin hayır hayır.
Ee, bilmem alayım mı ya? Alacağım hadi.
Aa.
Ya bunu izliyorum da yani.
Dikey baksana dikey bak. Şunu atayım ben ama bir tane daha şey alayım dikey.
Biliyordum.
Ben iki tane ne bıraktım?
Bak buraya biraz vektör bıraktım, hızlı atış ediyor. Kar doksan sekiz A K olmadı.
Alperen.
Ama kar doksan sekiz A K olmadı şimdi ya. İkisi de yatak. Ben iki iki on M dört.
Gel.
Buraya biraz yedi altmış iki bıraktım.
Gel sana bir şey vereyim.
yüz otuz tane. Bekle. yüz otuz tane.
Gel, gel sana bir şey verdim.
dört Bir dakika şöyle.
Gel sana bir şey verdim. Gel gel.
Hı.
Mermi atacağım artık. Karı konuşma mermisi. E, A K M.
Şurada attım ya.
Hı, gel.
I got supplies!
Alperen.
Oo.
Bende iki tane vardı.
Severim.
Bende iki tane vardı. Hadi gidelim.
Olsun yine lazım da en azından. Bak burada da var.
Ne?
I got supplies!
M dört mü?
yedi altmış iki.
İki tane var lan. Az botu botu.
Marked a location.
Bende dört yüz on tane var.
Ne?
Ben <laughs> acaba as olabilir miyiz lan?
Zor ama zor, imkansız değil. Senin kaskın yok.
Biraz öyle. Lan bir sürü.
Kas.
Lan nerede bu bot?
Bak senin kaskın ikisi. Yeri, aa bak şurada şurada.
Nerede?
Enemies ahead!
Enemy.
Lan evet.
Senin
Bota hile eklemişler.
Down.
yeleğin iki seviye, benim kaskım iki seviye. Senin kaskın bir seviye, benim yeleğim bir seviye. Efsane uyuşma. Aa, burada A K M varmış.
Burası sargı var.
Yok, burada bir tane sargım şeyim var.
Ben de üç yüz elli bir.
Bende üç yüz tane şey var bende sargı.
Ay. Bana bir dürbün lazım. Abi ara adam yok. Buraya bir bakalım mı?
Drop var, drop, drop var. Şey bilirim ben.
Aman abi.
Sen al arabayı.
Abi ben bazen şey oluyor. Adamlar adam oluyor ya yakında.
Hı.
Adam oluyor ya yakında. O da kasıyor.
Hı.
Ben şu grafikten dur bir dakika.
Sen bir
Ben şu akıcıyı alacağım bir dakika.
Bak bir normal.
Ama bak beni hiç kasmıyor. Kasıyor düzelmiş. Biraz kasıyor. Bedirhan, Bedirhan çık.
Ne yapayım?
Hayır. Ha.
Başardık abi. Neyi başardık oğlum? Ulan ben niye köprüyü kullanmadım ki durmadı köprüye?
Hayır.
Mal gibi. Sen bir yere çarpmadın, merak etme, sen araba burada. Burada burada.
Abi dur, durdursana.
Adam mı lan bu?
Ha. Ne?
Adam var.
Gerçek mi?
Keşke bak.
Aha ben de gördüm.
Nerede nerede gördün mü?
Dur bir dakika. Çıkarsa kar yiyecek.
Bak şimdi. Nerede?
Bana bir uzatılmış lazım otomatik.
Ben ya. Ya.
Oy. Bir dakika Be- Bedirhan.
Güzel.
Şuraya. Gitme.
Ne için? Ben kaçar. Bayılma bayılma. Bayılma sen de. Bomba at bana. Bomba at. At bombaları. Ben dört tane atacağım şimdi.
Aa!
Enemy down.
Kim çocuğu?
Bir dakika. Bekle ben geleceğim. Gel. Nereye gelsem? Kapıyı kapat.
Gel dur.
Kapıyı kapat. Lan!
Lan!
Ha kapat.
Amına koydum botu.
Abi bak ben orada ama bombamı yedi ha.
İstediğim kıyafeti var. İst istediğim kıyafet var adamda.
Ha o şey. Ben bak Bedirhan.
Çekil çekil.
Ben de, ben de bakacağım lan. Bombayı da ben boşuna at. Aa, lan aha.
Ben de bakayım lan. Anam kankam yer yok. Bir dakika.
Bana bir o şey lazım. Şey alayım.
Ben M A çekiyorum. M A çekiyorum.
Vahşi bilmem neyci seti. Adamı kar doksan sekiz deneyecektim arabada da.
Bir de olmadı. Başaramadık abi.
Oha! Adamda bayağı şey var.
Aldım.
Kit var mı?
At. Yok.
Ben sargı basacağım. Vereyim mi sargı?
Bende bir tane var.
Ben de senin kar var. Aa, emanet, emanet aldım ben.
altı x var bende.
Ama şey var, uzatılmış.
Otomatik.
Evet, altın takılıydı.
Ha bende. Vereyim mi?
Yok yok yok. Alperen baksana şuraya. Kaç tane şey var. Alperen bak kaç tane şey var.
Dur bakayım. Oo.
Üç, üç yüz tane. Beş falan var.
Enemy. Enemy down.
Neyse boşver.
Sen şey vereyim mi sargı?
Burada adam dört x atmış. Bir dakika, belki kit vardır.
Ben
Var mı?
var. Alacağım, vereyim mi?
Evet var. iki saat sargı bas.
Gel gidelim.
iki saat sargı basmak yerine kit bas.
Ben de şimdi ben ben de ben M P sekiz ben de abi.
Bir dakika, hemen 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 hemen. Evet.
Hemen hemen.
Şimdi iki. Evet. Ama alan yiyeceğiz.
Bot var, bot bot var. Araba.
Nerede? Az dur bir dakika. Enerji basayım.
Bot var.
En son. Bot lan. Bot ölmüyor.
Enemy down.
Ölmek istemiyor ki. Ne dedi? Maalesef bir yedi mi?
Bot, bot ölmemeye yemin etti. Lan.
O zaman ne yiyeceğiz? Tamam, hadi bakalım.
Yakında dört parmağa geçebilirim bu arada arkadaşlar. Ee, biraz antrenman.
İlla kötü kullanacağız.
Hayır bir dakika.
Sekiz sekiz oluyor.
Eğer bu, bu alanı ver.
Allah! Aç botu.
Enemy.
Ben kastı. Olmadı.
Enemy down.
Heh sonunda ya. Aslında vurmuş olabilirim. Ben dört var alacağım.
Ben yok lazım ya.
Ben de iki var. <laughs> Son arkadan beni. Eğer e, drop'u verirse drop'a gideriz. Biz bir bak burada adam var mı ona bakalım, ona göre oynayalım. Ulan!
Yok, gördüm ben bunu.
Diğer uçta duracağım.
Ne? Gördüm.
Selamun aleyküm.
Enemy down.
Ama ne?
Enemy down.
Ya.
Şeker mi?
Beş.
Tamam, hadi bakalım.
Ya kaç lira? Kaç lira?
Hadi gidelim.
Hıy, bir dakika.
Burada araç yok. Burada varmış. Bir gidelim.
Benzin var mı? Aracın az var.
Bilmiyorum.
Buraya dört sıfır attım.
Ben dört iki ben attım zaten. Bende var.
Bir dakika, iki tane basacağım, yukarıdakini alacağım.
Ana sadece sıra bende mavi. Bende mavi. Bir de adam adam geldi.
Anam geldi.
Enemy. Enemy down.
Gel işte.
Bomba attı. E,
Lan!
nerede?
Kim patlattı? Alperen?
Araba geldi. Yukarı çık. Beni boş ver. Ya durdu. Vallahi durdu. Şu odaya geç. Odaya geç.
Marked a location.
Lan kaç.
Allah tam isabet bomba attı lan.
Al beni al beni. Gelirse bırakırsın. Yapacak bir şey yok.
Şimdi bir kal. Kitin var mı kit var?
Yok ya. Oynama. Aferin aferin.
Var mı kit?
Var var. Üç tane var. Kaç.
Ne attı? Atsana, nereye attı aşağı attı.
Aşağı atmış.
İlk aşağı attı bakın.
Bizi bom bizi kör kör yapıyor.
Gördüm. Buraya attı. Buraya attı.
Salak.
Adamı gördüm. Adamı gördüm.
Ben biliyorum ben de.
Burada.
Yine attı.
Enemy. Enemy down.
Bomba geldi.
P K K siken Türk.
Ananı satayım lan oğlum bombacı.
Yumruk, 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 yumruk. Alperen.
Dur ama arkadaşı var. Kanka almaz, arkadaşı var.
Ben ne yapacağımı buldum. Oraya attı o şeye.
Arkadaşını kaldırıyor.
Bak buraya bir şey.
Anasını satayım.
Oraya atma.
Enemy. Enemy down.
Hadi. Seni kaldı.
Enemy. Ah be!
Ah. Ben hiç abi, vuramadım. Nasıl ne ara kaldı? Direkt alacaktık biz. Hiç beklemeyecektim.
Ama benim canım yok.
Sen, sen, sen direkt
Enemy down.
Baksana abi.
hiç bek iki tane iki tane mi geçti?
Ulan Zeynep yazmış. Neyse bakalım artık kaç aldım.
Neyse yirmi üç yirmi yirmi üç aldım ben.
İzleyiciler de görsün.
Lan yirmi üç aldı verdim, yirmi üç aldım. elli üç seviyor.
yirmi sekiz.
elli üç seviye aldım.
Neyse. Lan çıkamadım.
elli üç seviye. elli üç seviye oldu. elli üç seviye oldu.
Videomuz bu kadar. Like atıp kanalıma abone olmayı olursanız sevinirim. Bay bay.